Çık çat. Ya Ferit, emin misin? Ben bir otelde falan kalsaydım. Sen o zaman çok zor durumda kalacaksın.
Eminim. Yürü sen. Ferit. Ben bu olanlar için çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Pelin'in evini birileri basmış. Çok korkmuştu. Hatta ben de yanındaydım. Ben gerçekten çok özür dilerim.
Buyurun geçin sofraya, ayakta kaldınız.
Seyran. Seyran.
Ferit.
Ferit. Sakın. Seyran. Beni bir dinler misin?
Dinleyecek ne kaldı? Gitmem lazım. Benim bu evden gitmem lazım anne.
Seyran, biraz beynini kullanır mısın? Eğer siz buradan giderseniz Antep'e geri dönersiniz.
Anne ben ne yapacağım şimdi?
Seyran. Tamam kızım. Seyran. Tamam. Bak. Sen güçlü bir kadınsın. Bunların üstesinden gelebilirsin. Hatta daha fazlasını yapabilirsin.
Yapamıyorum. Ferit'e tahammül edemiyorum.
Ya tamam. Benim oğlum geri zekalı. Ama sen onun aklına uymak zorunda değilsin. Anlıyor musun beni? Şimdi beni iyi dinle. Ve bunları aklından çıkarma. Seyran, bekle beni, zaten bu ayakkabılarla yürüyemiyorum. Ya nereye gidiyoruz? Bekle bir.
Efe Bey'le o belgeleri imzalamaya.
Seyran saçmalıyorsun. Gerçekten saçmalıyorsun. Beynini kullan ya biraz.
O sözleşmeyi imzalayacağım. Onları da kapak gibi yapıştıracağım.
Seyran. Seyran emin misin?
Eminim. Hem de adım gibi.
Gel. Hoş geldiniz Seyran Hanım ve Suna Hanım.
Ben o belgeleri imzalamaya geldim.
Tabii tabii.
Seyran emin misin?
Söyledim ya, adım gibi eminim.
Çok emin olman gerekiyor bak.
Eminim.
Evdekileri düşün, evdekileri düşün. Ne kadar tehlikede olduğunu.
Onlar Ferit'i tutuyorlar. Sözleşmeyi alabilir miyim?
Buyurun kaleminiz. Seyran!